Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kavala kurabiyesi tarifi vereceğiz. Tadına herkes bayılacak. Bildiğiniz bütün kavala kurabiye tariflerini unutun. Bunu mutlaka deneyin. Hemen malzemelere geçelim. iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, bu da oda sıcaklığında olsun, bir su bardağı toz badem, bir su bardağı iri çekilmiş badem, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bu arada su bardağı ölçüm iki yüz milim. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle toz bademi dört beş dakika kadar kavuruyorum. Hafif rengi dönünce şimdi önceden elediğim unumu da ilave ediyorum. Ve unun da rengi dönünceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Evet, rengi iyice döndü. Şimdi soğumaya bırakacağım. Bu aşamada unumuzun soğuması çok önemli. İyice soğuması gerekiyor. Ben daha kolay soğuması için geniş bir tepsiye unumu yayıyorum. Ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan tereyağı, pudra şekeri ve yumurtayı iyice karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra soğuttuğum unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu aşamada unla beraber vanilya ve kabartma tozunu da ilave edeceğim. Ununuza dikkat edin, tamamen soğumuş olması gerekiyor.
Şimdi daha rahat yoğurabilmek için hamurumu tezgaha alıyorum. Siz de ununuzu yavaş yavaş eklemeyi unutmayın. Çünkü unun cinsine ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Evet, bu şekilde kıvamı olacak. Şimdi kıvamı tuttuktan sonra iri çektiğim bademlerimi de ilave ediyorum. İyice karıştıracağım. Bu aşamada yoğurmak biraz zor olabilir ama şekil vermek çok kolay olacak. Şimdi hemen bir parça alıyorum. Ve şöyle bir santim kalınlığında hamuru ellerimle açıyorum. Ben ay şeklinde kurabiye kalıbı kullanmayacağım. Bir çay bardağı kullanacağım. Şu şekilde. Evet, şimdi en ucundaki parçayı alıyorum ve şu şekilde bir adet ay şeklinde kavala kurabiyesi elde ediyorum. Böyle katmanları varsa doğru yoldasınız demektir. Şöyle içinden ve dış kısmından katmanları görünecek. Ve bu şekilde devam ediyorum. Artan hamuru yeni hamurla karıştırıyorum. Çok ince ya da çok kalın olmasın. Dediğim gibi bir santim kalınlığında olması yeterli. Evet. Kenarlarındaki katmanlar harika. Bu şekilde bütün hamura aynı işlemi yapıyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında pişmeye gönderiyorum.
Üzeri kızarana kadar pişirmeniz yeterli. Sıcakken asla dokunmayın. Soğumasını bekleyin. İster pudra şekerli, ister pudra şekersiz, her iki haliyle de tadı muhteşem. Katmanlarını zaten görüyorsunuz. Tam istediğimiz gibi. Kokusu bütün evi sardı. Mutlaka deneyin. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.